Merhaba arkadaşlar, Hız ve Renk Yayınları Uzaktan Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Çetinkaya.
Ben Gözde Kaş.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Hocam bugün İşler Yayın Grubu'nun hazırladığı Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın A Y T Biyoloji sorularına bakacağız. Öğretmenim toplamda on üç tane sorumuz var. İstersen tek tek başlayalım.
Başlayalım.
İlk soru diyor ki arkadaşlar, insülin salgısı yetersiz kaldığında glikozun hücreye taşınmaması, glikojen şeklinde depolanmaması nedeniyle kandaki şeker konsantrasyonu artar demiş. Ve sonrasında da şeker hastalığıyla ilgili bazı veriler vermiş. Diyabet dediğimiz hastalıktan bahsetmiş. Diyor ki buna göre diyabet hastası bireylerde hangileri görülür hocam? Çok su içer. Evet, içer tabii ki. Çok su içilmesi gözlenen bir durum. Çünkü idrarla beraber glikoz atacaklar. Glikozdan dolayı idrarla beraber çok su atacaklar. Bu yüzden çok sık susayacaklar diyelim. E, haliyle halsizlik, yorgunluk gibi belirtiler gözlenecek ve yaraların geç iyileşmesi diye isimlendirdiğimiz bir olumsuz durumda gözlenecek. Neden? Çünkü glikozu hücreye alamadığınız için bu sefer siz aminoasitlere, yağ asitlerine yöneleceksiniz. Aminoasitler öğretmenim biliyorsun ki proteinin yapı taşı. E, haliyle doku onarımında kullandığımız bir materyal. E, bunların solunumda kullanılması iyileşme durumunda, yani onarılma durumunda da bazı problemlerin ortaya çıkacağını bize söyleyecek. Bu yüzden doğru yanıtımız E seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi bitkilerde tohumun çevreye yayılmasını kolaylaştıran faktörlerden değildir diyor. E, meyvenin etli bir yapıya sahip olması, tohumun kolay sindirilmeyen bir kabuğa sahip olması, tohumun rüzgarla taşınabilmesi için kanatlı olması, anomogami dediğimiz olay arkadaşlar. Meyvenin üzerinde çengelli dikenlerinde bulunması yine bunların uzaklaştırılması, bulunduğu ortamdan uzaklaştırılmasını sağlayacak. Ancak arkadaşlar D seçeneğine baktığımızda karbonhidrat bakımından zengin besinler içermesi bunun yaygınlaşmasını tabii ki de sağlamayacaktır. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olacaktır.
Evet, diğer soru arkadaşlar duyu organları ile alakalı. Ee, öğretmenim genellikle duyu organları ile ilgili zaten gözden ve kulaktan soru gelir. Deneme sınavımızda da gözle ilgili bir soru koyulmuş ve gözde bulunan yapı görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. E, retina için demiş ki farklı dalga boylarındaki ışık ışınlarını impulsa çevirme. Evet, sahip olduğu fotoreseptörler sayesinde, öyle değil mi? Hem cisimlerin şeklini hem de rengini algılayan yapıya sahip ve bunu impulsu çevirerek optik sinirlere aktaracak.
Kornea için demiş ki göze giren ışık ışınlarını kırarak merceğe geçirmesini sağlama, geçmesini sağlama. Evet, kornea ışığın ilk kırıldığı alandı, değil mi? Böyle, e, ayrıca homojen bir kırıcılık indisine sahip olduğunu da dile getiriyorduk. Kör nokta için demiş ki reseptörlerin yoğun bulunup ters görüntünün oluştuğu yer demiş. Keşke burayı için arkadaşlar fovea veya işte biz ne diyoruz öğretmenim ona?
Sarı benek.
Sarı, sarı benek ismini veriyoruz. Burası için kullansaydı çünkü kör nokta öğretmenim optik sinirlerin çıkış yaptığı alandır ki görselde de zaten gösterilmiş. Burada reseptör bulunmaz. Buraya eğer ki ışın düşerse arkadaşlar görüntü oluşmaz.
Adı üstünde kör nokta.
Aynen öyle. Belli ki cevabımız C gibi görünüyor ama diğerlerine bir bakayım. İris kasılıp gevşeyerek göze giren ışık miktarını ayarlama. Evet, göz bebeğinin e, çapını ayarlayacak. Böylece e, karanlıkta ve aydınlıkta çapı değiştirerek ışık miktarını ayarlayacak. Mercek için de demiş ki incelip bombeleşerek göz uyumunu sağlama. Uzağı ve yakını net görme konusunda anlatıyoruz hocam. Kirpiksi kaslar ve mercek bağları yardımıyla bu hikayeyi gerçekleştiriyoruz. Evet, doğru yanıtımız arkadaşlar C seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz. Çiçekli bitkilerin üreme sırasında meydana gelen olaylarının gerçekleşme sırasını sormuş bana. Ömer Hocam şöyle şematik olarak gösterelim hemen. Şu bizim dişi organımız.
Hı hı.
Şurası erkek organ, anterleri, filamentleri. Şöyle basit bir çiçek yapısı çizmiş olalım. Şimdi arkadaşlar şurada polen oluşumu mayoz mitoz şeklinde görülecek ve sonra polenimiz dişiciğin tepesine gelecek. O halde
Öğretmenim tam bunları dile getirirken ben de seçeneklere şöyle bir baktım. Evet.
hemen
İkinci ifade değil mi? Bir olacak.
bir olacak.
Sonra tozlaşmayı.
Tozlaşmanın gerçekleşmesi.
Çok güzel.
Sonrasında Ömer Hocam polen tüpümüz oluşacak aşağıya doğru. Yumurtamızı bulacak ve dölleme gerçekleşecek. O halde üçüncüyü bulduk. Sonrasında meyvemiz oluşacak Ömer Hocam. Dolayısıyla doğru cevabımız iki, bir, üç, dört şeklinde, yani B seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Üriner sistemin fonksiyonel organları olan böbrekler kanı filtre etmenin yanı sıra bazı görevleri üstlenir demiş. İki tanesini vermiş. Diyor ki uzun süreli açlıkta arkadaşlar glikoz sentezler. Özellikle yağ asidi ve amino asitten bunu gerçekleştirir ve böylece kana şeker verir. İkinci görevi için de demiş ki eritropoietin hormonunu üretir ve kana verir. Ne işe yarar hocam eritropoietin?
Eritrosit üretimi aslında adı üstünde alyuvar üretimi.
Çok güzel. Kırmızı kemik iliğini uyaracağız ve orada alyuvar ürettireceğiz. Diyor ki arkadaşlar ileri düzeyde kronik böbrek yetmezliği olan ve uzun süre aç kalan bireyde ne olur? E tabii ki ciddi sıkıntı olur. Çünkü böbrek yetmezliği varsa hemen kanın azotlu atık miktarında artma, idrar oluşturamayacaksınız. Dolayısıyla üreyi uzaklaştıramayacaksınız. Su, tuz, elektrolit dengesinde bozulma görülecek hocam.
Eritropoietin için demiştin ki eritrosit oluşturur, al yuvar ürettirir. Dolayısıyla hemoglobinle ilgili bir problem yaşayacağız. Al yuvar sayısıyla ilgili bir problem yaşayacağız. Doku ve organlara taşınan oksijen yoğunluğunda azalma. Öyle değil mi hocam? Neydi bu hastalığın adı? Anemi dediğimiz kansızlık durumu ortaya çıkacak.
Anemi.
Ve kanın glikoz düzeyinde düşme. Bu da yine ilk verilen satırda karşımıza çıkan bir ifade. Yoğun açlıkta böbrekler şeker kana verecek. Dolayısıyla doğru yanıtımız öğretmenim E seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar, diğer soruma geçiyorum. Komünitelerde birlikte yaşayan türlerden biri bu birliktelikten zarar görürken diğerinin etkilenmemesi şeklinde görülen simbiyotik ilişkidir diyor. Aslında direkt bu cümleden çıkıyor Ömer Hocam. Bir taraf olumsuz etkilenirken diğer taraf hiç etkilenmiyorsa biz buna zaten amensalizm demiştik. Ama paragrafımıza devam edelim. Bir ormana doğru hareket etmekte olan fil sürüsü ayaklarının altında pek çok bitki ve böcek türü ezerek ilerler. E, bitki ve böcekler bu durumdan zarar görecek arkadaşlar. Fil ise etkilenmeyecek. Ömer Hocam bunun e, okulda anlattığımız örneğini verelim istersen.
Evet, penisilium denilen bir mantar var arkadaşlar. Bu mantarın bulunduğu, hatta penisilini ürettiğimiz mantarlardan bir tanesi. Bu mantarın bulunduğu ortamda toprakta mikroorganizma sayısında ciddi bir azalma gözleniyor. Tabii ki mantarın bundan herhangi bir yararı yok. Veya ceviz ağacının yapraklarından toprağa damlayan bazı sıvılar e, toprakta yabani otların büyümesini engeller. Ceviz ağacının bu durumla ilgili herhangi bir ilgisi, alakası yok.
Ömer Hocam, e,
Amensalizm örneklerimiz. Diğer seçeneklere bakalım hocam, bir de onlara.
bakalım hemen Ömer Hocam. Mutualizm, her iki taraf mutlu, her iki taraf olumlu etkilenecek. Parazitizm, biri olumlu diğeri olumsuz etkilenecek. Saprofitlik zaten ayrıştırıcılık arkadaşlar. Kommensalizm ise bir taraf olumlu etkilenirken diğer taraf etkilenmeyecek. Ömer Hocam, amensalizm zaten müfredata son üç yıl zannediyorsam son üç yılda girmiş bulunmakta.
Doğrudur, evet.
Dolayısıyla bence çok güzel bir soru olmuş. Belki de bir soru gelebilir diyorum arkadaşlar.
Evet.
Cevabımız C seçeneğidir.
Evet, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Fil hastalığı ile ilgili bir bilgi verilmiş paragrafta. İşte bu ipliksi solucanların neden olduğu bir hastalıktır. Evet, bir enfeksiyondur aslında fil hastalığı. Lenf düğümlerinin, özellikle de lenf damarlarının tıkanmasına, düğümlerin şişmesine neden olan bir e, lenfatik hastalıklardan bir tanesidir diyebiliriz. Ve dünya üzerinde bazı yerlerden bahsetmiş. Türkiye'de de bazı illerde görüldüğünden bahsetmiş. Diyor ki fil hastalığına yakalanan bireylerde ne olur? Ayakta ve bacakta ödem oluşur ki zaten en karakteristik hikayesi öyle değil mi?
Şişkinleşecek.
Aynen öyle. Bağışıklık sistemi zayıflayacak çünkü lenf damarlarını tıkayacaksın. Haliyle lenfosit üretiminde bir azalma gözlenecek. Lenf düğümlerinde şişme gözlenecek. Bu arkadaşlar doğru yanıtın E seçeneği olduğunu bize gösterecek.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz. Hücresel solunumla ilgili bilimsel bir belgeseli izleyen öğrenci belgeselde anlatılan solunumun oksijenli değil de oksijensiz olduğu sonucuna varmış. Peki benim bunu kanıtlamam isteniyor arkadaşlar. Solunumda E T S'nin görev alması her ikisi için de ortak bir özelliktir. B seçeneğine bakıyoruz arkadaşlar. Son elektron alıcısı olarak sülfat, kükürt, nitrat gibi maddelerin kullanılmış olması arkadaşlar bunun zaten oksijensiz solunum olduğunu kanıtlar. Ama diğer seçeneklerimizde bakalım. Glikozun glikolizle piruvata yıkılması, yani glikoliz evresi yine ortaktır. Asetil-CoA deyince hemen Ömer Hocam oksijenli solunum. Krebs çemberi deyince de yine hemen oksijenli solunum diyeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabım B seçeneği olacaktır.
Evet hocam, aslında D ve E seçeneğinde verilen ifadeler oksijensiz solunumda da karşımıza çıkabilecek şeyler ama dediğin gibi B seçeneğinde verilen oksijen dışındaki bir inorganiğin olaya dahil olması olayı netleştirecektir. Evet, diğer sorumuza bakalım. Pankreastan on iki parmak bağırsağına dökülen pankreas öz suyunda hangi besinleri sindiren enzimler bulunur demiş. Öğretmenim pankreastan çıkan bir kanal vardı. Neydi o kanalın adı?
Wirsung kanalımız,
Wirsung kanalı. Wirsung kanalı Vater kabarcığına ne getiriyordu? Bir karbonat dediğimiz iyonu ve enzimleri getiriyordu.
bikarbonat, enzimler,
Hangi enzimleri getiriyordu hocam? N katil diye kodluyorum ben bunları. İ ile başlayan bir enzim yok. L ile başlayan enzimimizin adı, A ile başlayan adı.
lipaz, amilaz,
Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. N ile başlayan nükleaz olacak.
nükleaz,
Neleri sindirir? D N A, R N A değil mi?
R N A,
Nükleo, nükleik asitleri sindirir. İşte bu karboksi peptidaz.
peptidaz,
Kendisi proteinle ilgilenir.
kimotripsinojen,
Çok güzel.
tripsinojen.
Bu da tripsinojen. İsmi tuhaf olanlar hocam proteinlerle ilgilenir. E protein var, yağ var, karbonhidrat var değil mi? Yağı sindiren, karbonhidratı sindiren şu, şu grupta proteinleri sindiren olacak. Yani doğru yanıtımız E seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz. İnsan vücudunda bulunan üç farklı kas dokusuna ait birer özellik verilmiş. Hemen bakalım. Mide ve bağırsak gibi iç organların yapısında bulunan düz kas, kendi uyartısını oluşturarak çalışabilen arkadaşlar kalp kası, Enine bantlaşma gösteren aslında hem kalp kası hem çizgili kas enine bantlaşma gösterir ama burada üç farklı dediği için buraya da çizgili kas diyeceğim gençler. Peki hangisi yanlıştır demiş. A seçeneğime bakıyorum. Bir numaralı kasta laktik asit fermentasyonu demiş. Ömer hocam laktik asit fermentasyonu çizgili kaslarda gerçekleşir. Dolayısıyla bu seçeneğim zaten yanlış ama diğerlerine de bakalım. üç numaralı kas aktin miyozin adı verilen motor proteinler içerir. Zaten hepsi içerir arkadaşlar. bir numaralı kas yavaş kasılır, yorulmaz. Doğrudur. Düz kaslar yavaş kasılır, yorulmaz. bir, iki ve üç numaralı kasların her üçü de oksijenli solunumla A T P üretilir. Yalnızca çizgili kas hücreleri arkadaşlar oksijen yetersizliğinde laktik asit fermentasyonu yapacaktır. bir numaralı kas düz kas olup istemsiz çalışır demiş arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği olacaktır.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza bakalım. Ee, kalp yapısı verilmiş, numaralandırılmış kısımlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen numaralı kısımları istersen hocam bir dile getirelim. Ee, beş numaralı damardan bahsediyorum. Üst ana toplar damar.
Üst ana toplar.
dört ise alt ana toplar damar. Bunların açıldığı altı numaralı alan neresi hocam? Sağ kulak. Doğru mu? yedi ile gösterilen yer hemen sağ karın.
Sağ karıncık.
sekiz sol karın. dokuz dediğimiz yer sol kulak. Şuradaki bir gözüme çarptı. Hemen onu aradan çıkartayım. Aort.
Aort.
iki ile gösterilen yer hocam akciğer atar damarı. üç ise akciğer toplar damarı olacak. Peki. sekiz numaralı kısım sol karıncık olup, e biz de onu söyledik. Kalbin en kalın olan kas tabakasına sahiptir. Evet, miyokard kalınlığını sıralarsak öğretmenim sekiz, yedi, dokuz, altı şeklinde bir ifadeyi kullanabilirsiniz. bir, üç, sekiz, dokuzda temiz kan demiş. Hemen bakıyorum hocam. birde, üçte, sekizde ve dokuzda temiz kan. iki, dört, beş, altı, yedi. iki nerede? iki burada. iki, dört, beş, altı, yedide kirli kan. Peki çok güzel.
Zaten Ömer Hocam sağ tarafa kirli, sol tarafa direkt temiz diyebilirler.
Net. Aynen öyle. bir numaralı damardaki oksihemoglobin oranı bir aorttu. beşten fazladır demiş. beş zaten bir kirli değil mi? Kan taşıyan üst ana toplar damar. Bu da doğru. dört beşteki kan basıncı birden fazladır demiş. Halbuki kan basıncımızın en yüksek olduğu damar tabii ki aort olacak.
Aort.
E, toplar damarda kan basıncı çizgimiz. Evet, belli ki arkadaşlar D seçeneği sorumuzun istediği cevabı. İsterseniz beraber E seçeneğine bakalım. Karıncıklar kasıldığında yedi numaralı bölgedeki kan küçük dolaşıma, evet yedi numaralı bölgedeki kan küçük dolaşıma gidecek, akciğer atarıyla çıkacak. Öyle değil mi öğretmenim?
Evet.
sekiz numaralı bölgedeki kan da büyük dolaşıma gönderilir. O da bir ile yani aortla çıkacak, bütün vücuda gidecek. Peki doğru cevabımız D seçeneği.
Evet arkadaşlar, diğer soruma geçiyorum. Nükleik asitler ve genetik şifre ile ilgili beş farklı öğrencinin söylediği aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Azra demiş ki replikasyon sırasında D N A'nın çift zincirini helikaz enzimi birbirinden ayırır. Kesinlikle doğrudur. Zeynep demiş ki arkadaşlar, transkripsiyon sırasında ilgili genin protein sentezi için şifreyi taşıyan kısmının ikili sarmal yapısı R N A polimeraz tarafından kısmi olarak çözülecektir. Mustafa bir hücrede bir çeşit amino asiti her zaman bir çeşit kodon sentezler. Ömer Hocam ben biliyorum ki toplamda altmış dört çeşit kodon var ama doğada yirmi çeşit amino asit var, doğru mu? O halde
Evet, protein sentezine katılan hatta yirmi iki belki diyebilirsin. yirmi, yirmi iki.
evet, evet. O halde Ömer Hocam kesinlikle kodon çeşidi daha fazla. Yani aynı, pardon. Yani farklı kodonlar aynı çeşit amino asiti verebilir arkadaşlar. Doğru cevabım çıktı. Ama yine de diğerlerine bakalım. D N A'nın m R N A'yı şifre veren ipliğine kalıp iplik. Evet, kalıp iplik, anlamlı iplik diyebiliyoruz. Uğur demiş ki bir ribozom farklı çeşit bir polipeptidin sentezinde görev alabilir demiş. Tabii ki arkadaşlar ribozom böyle çeşit çeşit olabilen bir şey değil. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği olacaktır.
Evet arkadaşlar, diğer soruya bakıyorum. Bitkilerin kloroplast adı verilen organelin yapısı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Şekilde verilen organelde hangisinin gerçekleşmesi beklenmez diyor. Peki. Kemozmotik yolla A T P sentezi. Şimdi arkadaşlar fotofosforilasyon diye bir şey anlatıyoruz. Fotosentezde ışığa bağımlı evrede ilk reaksiyon zincirinde biz ne yapıyoruz? Fotofosforilasyon dediğimiz yöntemle A T P'yi sentezliyoruz ki bu yöntemin adına biz kemoozmotik hipotez adını veriyoruz. Öyle değil mi hocam? Aynı şeyi biz aslında mitokondri için kullanırız. Ona da oksidatif fosforilasyon adını veriyoruz. Karbondioksit ve su kullanılarak monosakkarit sentezi. Bu zaten kloroplastın yapması gereken bir işlem. Fotosentez dediğimiz olayın özü. Karanlık evrede aslında bunu gerçekleştiriyoruz diyebiliriz ama su kullanımı aydınlık evrede. Suyun fotolizi ile serbest kalan hidrojen iyonunun N A D P tarafından yakalanması yine aydınlık evrede tilakoid boşluk diye isimlendirdiğimiz yapıda gerçekleşen olaylardan bir tanesi. Hidrojen iyonunun N A D P tarafından yakalanması da stromada sağlanacak diyelim. Hatta tilakoid zarın üzerinde sağlanacak diyelim. Bu da olur. Oksijenin elektron taşıma sisteminden gelen elektronu alarak indirgemesi. Şimdi bu ifade arkadaşlar yakışsa yakışsa kime yakışır hocam?
Oksijenli solunuma.
Tabii oksijenli solunumda oksijen son elektron alıcısı diyoruz. Zaten elektronu ve ardından da protonu alarak oksijen neye dönüşüyor? Suya dönüşüyor. O yüzden bu ifade olmadı. A seçeneği doğru yanıtımız oldu.
Evet Ömer Hocam, soruları nasıl bulduk?
Evet öğretmenim, böyle geneline baktığımız zaman on bir on ikinci sınıf sorularından oluşmuş. on ikinci sınıfın aslında ağırlığı, soruların seçiciliği birazcık daha yüksek diyebiliriz. Yani kafamda tasarladığım bir A Y T sınavı olmuş diyebiliriz.
Evet, özellikle bu insülin sorusu, fil hastalığı sorusunu çok beğendim. Tamamıyla yeni nesil olmuş arkadaşlar. E, bitkilerde eşeyli üreme sorusu da yine tam Ö S Y M tarzında olmuş diyebiliriz.
Evet. Evet peki. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Başarılar.